Karaman'da araştırma yapmak için girdiği mağarada mahsur kalan gazeteci sekiz saat sonra kurtarıldı. Yerel haber sitesinde çalışan Emirhan Sezen, fotoğraf ve görüntü çekmek için motosikletiyle merkeze bağlı Başkışla Köyü Yörükpınarı mevkisinde bulunan Asarini mağarasına gitti. Mağaraya giren Sezen ip yardımıyla yaklaşık otuz metre aşağı indi. Bir süre fotoğraf ve görüntü çeken Sezen bir daha buradan çıkamadı.
Öne doğru uçta bulunduğundan dolayı atlamak zorunda hissettim kendimi ve o anki refleksle aşağı atladım bir üç metre kadar yükseklikten. Sonrasında çıkma teşebbüsünde bulundum ve o kaygan zeminin çok daha fazla kaygan olduğunu fark ettim çıkarken.
Sezen'e ulaşamayan akrabaları durumu AFAD ve jandarma ekiplerine bildirdi. Bölgeye giden ekipler yaklaşık sekiz saat mağarada mahsur kalan gazeteciyi iple yukarı çekerek kurtardı.
Mağaracılığa ya da böyle aksiyon içeren şeylere merak eden kişiler, gençler, yetişkinler kim olursa olsun asla tek başlarına böyle hareketlerde bulunmasınlar. Bu bana büyük bir ders oldu. Ee, ne kadar amacım mağaranın derinliklerine ineyim, tek başıma gezeyim olmasa da böyle bir e, talihsizliğe uğradım, kazaya uğradım ve içeride mahsur kaldım.